NutriCook'la Akdeniz usulü mantar yapmak için önce mantarları büyüklüklerine göre 2'ye veya 4'e kesin. Soğanı yemeklik doğrayın. NutriCook'un kapağını açın. Zeytinyağını koyduktan sonra ocağın altını en yüksek seviyeye getirin. Zeytinyağı ısınınca soğanları ilave edin. Şeffaflaşıncaya kadar çevirin. Sırasıyla beyaz şarap, su ve limon suyunu ekleyin. Son olarak salça, kişniş tohumu, tuz, karabiber ve mantarları ilave edip karıştırın. NutriCook'un kapağını kapatın. NutriCook'un akıllı kontrol saatini 3 dakikaya ayarlayarak sebze programını seçin. Buhar çıkışı başlayınca akıllı kontrol saatinin sinyaliyle birlikte ocağı kısın ve birinci pişirme aşamasını başlatın. Akıllı kontrol saatinin ateşi kapatın sinyaliyle birlikte ocağı kapatın. Program seçiciyi buhar konumuna getirerek düşük basınçta buharlı pişirme aşamasını başlatın. Akıllı kontrol saatinin pişirme bitti sinyaliyle NutriCook'un kapağını açın. Mantarları ince kıyılmış kişniş yapraklarıyla süsleyip ılık veya soğuk olarak servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.